Şiddete uğradınız mı?
Fiziksel şiddete uğramadım ama sözlü şiddete pek çok meslektaşımın olduğu gibi ben de uğradım. Ama hani şiddete, fiziksel şiddete de ramak kala olduğu anlar çok olmuştu.
Klasik bir sözlü şiddet veya sözlü taciz olan benim vergilerimle maaş alıyorsunuzu birçok meslektaşım gibi ben de yaşadım.
Ramak kaldı diyelim. Burun buruna çok geldik ama hani fiziki şiddete uğramadım ama psikolojik şiddete tabii ki birçok meslektaşım gibi çok defa uğradım.
Neredeyse her gün olay çıkıyor hastanede. Tabii bizi bir koruyan bir kolluk kuvveti olmadığı için, hastanelerde özel güvenlik olduğu için şiddete kalkışan çok oluyor maalesef.
Şiddete hiç uğramadım. Ya sözlü uğradım elbette. Sözlü her gün poliklinikte uğruyorum.
O normal ya.
Ya o normal.
Hayır.
Helal olsun. Ha, helal olsun.
Vallahi sıkar biraz ya yani hani.
Yok. <laughs> O kadar hasta görmedim. <laughs> Yani en son hastayı internlükte, acilde falan görmüştüm. Dolayısıyla yani orada tabii sözel, hani hastalar daha ajit olduğu için sözel bir şiddete maruz kaldığımız olmuştu sanırım ama sonra bir daha hiç hasta görmediğimden hiç bilmiyorum açıkçası. Geçen bölüme bir kedi girmiş, nasıl girdiğini anlayamadık mesela. <laughs> O kadar kilitli kapılar bizimki. Hasta hayatta giremez. <laughs>
Sözel şiddete çok uğradım ama fiziksel şiddet çok şükür henüz yaşamadım.
Sözlü şiddete çok uğruyoruz polikliniklerde. Sözlü şiddeti artık yani maalesef ülkemizin acı gerçeği. Sözlü şiddet asistan hekimler için veyahut işte hekimler için çok sıradan bir olay haline geldi. Beyaz kod davası verdiğiniz zaman kimse gidip uğraşmak da istemiyor. İşte hasta diyeceğini diyor, gidiyor. Hastaya hiçbir şey olmuyor. Çok da yapacak bir şey yok. Artık sözlü şiddete her gün uğruyoruz zaten. Sağ olsun hastalarımız bizi bundan mahrum bırakmıyorlar, eksik bırakmıyorlar.
Fiziksel şiddete uğramadım çünkü yani cesaret edemediklerini düşünüyorum. Ama psikolojik veya sözel şiddete birçok kez uğradım.
Şiddete uğradınız mı?
Beyaz kod davanız var mı? Varsa nasıl sonuçlandı?
Beyaz kod davalarımda yine bütün meslektaşlarımda olduğu gibi veriyoruz beyaz kodu. Sonra polis nezaretinde özür diliyor hasta yakını. Veya polisler işte hocam uğraşmayın boş verin diyor. Bir şekilde geri çekiyoruz. Yani burada şöyle bir şey anlatayım. Eşim filyasyonla görevlendirmedeydi. Bir eve gitmişlerdi hemşire hanımla. Eşim de çocuk doktoru. Orada hasta yakını eşimin ve hemşire hanımın üzerine aşı çantalarını, işte cep telefonunu falan fırlatmıştı. Şikayetçi oldular, beyaz kod verdiler. İş büyüdü, mahkemeye kadar gitti, savcılığa kadar çıktı. Ondan sonra hakarete uğradıklarına, şiddete maruz kaldıklarına dair şahitleri olmadığı için soruşturmaya yer olmadığına dair bir görüş belirtti savcı bey. Hani beyaz kod davaları yani hepimizde bir umutsuzluk var. Beyaz kod versek de bir şey çıkmayacak diye düşündüğümüz için benim de beyaz kodlarım genelde geri çekerek sonuçlandı.
Abo, <laughs> bende bir beyaz kod davası var. Şanlıurfa'da çalıştığım dönemde olan beyaz kod davalarım var. Burada hali hazırda devam eden beyaz kod davalarım var. Bir tanesi lehime sonuçlandı. Tehditten kendisi ceza almıştı. Toplamda 10 ay bir ceza verdiler. Zaten adam hiç mahkemeye falan da gelmedi, hiç görmedik de. Daha sonra yine şahsıma saldıran ve yani ana avrat küfreden bir kendisi hakkında beyaz kod vermiş. Kendisi zaten hükümlüymüş. Mahkemede zaten tutuklu olarak gelmişti. Tabii söylediklerinin hepsini, yaptığı hareketlerin hepsini bize saldırdığını inkar etti. Orada ceza almıştı. Fakat sonrasında itiraz etti. Yaklaşık 4 yıllık bir dava. Karar bozuldu. Hala o dava devam ediyor. Yani bilmiyorum ben de davalarımın ne durumda olduğunu.
Beyaz kod bir keresinde evet yani bir şiddet olayı olmuştu. 3-4 kişi polikliniği basıp bağırdılar, çağırdılar. Ben de beyaz kod ilk defa vereceğim. Nasıl verildiğini de tam bilmiyorum. Hep söylüyorlar ama telefonla bir numara aramam gerekiyormuş. Ben santrali bağladım. Beyaz kod dedim. Beyaz kod diye anons geçildi ama o beyaz kod değilmiş. Veremedim. Yani beceremedim beyaz kod vermeyi.
Beyaz kod davam yok.
Beyaz kod davam yok.
Hayır yok.
Beyaz kodu yeni öğrendim desem. O kadar.
Temel öyle bir şey. Lan çalışıp temel tıpa mı girsek?
Çok hoşdur. Ama bana ne? Bana ne?
Beyaz kod verdim, çok verdim ama açılmadı dava. Yani davam yok.
Ya beyaz kodun şöyle bir sıkıntısı var. Verirken tamam veriyorsun ama yani ifadeye gidiyorsun, sonra bir de tam oradan ayrılmıştım, işte asistanlığa gittim. Sonra o evrak asistanlığa gittim, şehre gitti. Orada ifade verecekken oradan istifa ettim. Ders çalıştığım yere gitti. Orada tekrar bir ifade vermeye çalışırken tus kazandım gittim. Yani böyle bir yılan hikayesine dönmüştü ama en son hani sözlü saldırıda bulunan kişi de hani tamam ben doktora yaptığım ayıp kabul ediyorum deyip hani bu maddi manevi herhangi bir zarara uğradıysa bunu karşılayabilirim demişti. Ben de sonlandırmıştım o yüzden.
İlla ki var. Sonuçların aslında çok değişik sonuçlar gördük. Bana veya personellerime hakaret edip daha sonra tartıştığımda takipsizlik kararı alınan davam da var. Hükmün geri açıklanması kararı olup daha önceden denetimli serbestliği olan bir hasta hapse girdi. Hasta yakını. Hiçbir şey yoktu bu arada. Hani hasta dediğime bakmayın. Sosyal endikasyondan hastaneye gelmiş bir kişi bize hakaret edince, bizi darp etmeye kalkınca polisler ayırmıştı. Onun hapse girdiğini de gördüm. Değişik şekilde sonuçlanan beyaz kod davalarım var.
Benim beyaz kod davam yok.
Beyaz kod gerekli mi?
Beyaz kod gerekli. Kesinlikle.
Beyaz kod gerekli ama güçlendirilmiş bir beyaz kod gerekli. Hani şu haliyle çok efektif olduğunu düşünmüyorum. Ama sağlık çalışanlarının beyaz koda ihtiyacı var tabii ki.
Yani beyaz kod yani bir sisteme bir şey düşmüş oluyor. Ama yani burada gerçekten doktorun orada can güvenliğini sağlayacak bir şey yok yani. Olmuş bitmiş bir olayın üstüne veriliyor beyaz kod. Mesele onun olmasını, yani daha olmaya başlamadan engel olabilmek lazım.
Beyaz kod gerekli. Çünkü çoğu zaman çalıştığımız ortamlarda hasta ve yakınlarıyla tek başımıza muhatap olmak durumunda kalabiliyoruz. Özellikle sistemin bize dayattığı çok sayıda hasta bakma ve kısa sürede bakma olayıyla doğrudan biz muhatap oluyoruz. Olası gecikmeler, randevu kaymaları veya ertelenmelerin doğrudan muhatabı biz olduğumuz için beyaz kod elimizdeki tek savunma mekanizması olabilir.
Ya beyaz kod gerekli ama daha efektif olması lazım bence. Şimdi ben 11, mesela bizim arkadaşlar verenler oluyor polde, iş yükü artıyor. Ya o hasta 11-11'e basıyorsun, güvenlik geliyor, biri tutanak tutuyor, sonra hastane polisine iniyorsun, bir şey dolduruyorsun, sonra savcılıktan yazı geliyor. Zaten izin almak zor. Yani ben kendi ikametimi 1,5 yıldır Ankara'dayım, değiştiremedim.
Yani bir gerekli olması üzücü açıkçası. Yani Türkiye için bence üzücü bir durum. Böyle bir şeyin olması, varlığı, gerekli olması.
Ben beyaz kodun çok da işlevsel olduğunu düşünmüyorum. Çünkü özellikle çocuk acil serviste çok fazla beyaz kod veriyoruz. Ben olsun, arkadaşlarım olsun. Beyaz kod verdikten sonra güvenlik ekiplerinin acile gelmesi çok uzun sürüyor. Hasta zaten çoğunda hastaneyi terk etmiş oluyor. Hasta yakınları bizim için.
Pek çoğunda daha kayıt bile açılmadan işte gelip ya da kayıt açtırmış ama bize bağırıyor, çağırıyor. Sonrasında işte biz tehdit altında hissedip beyaz kod veriyoruz. Ama hasta yakını acilden gitmiş oluyor. Yani biz beyaz kod veriyoruz ama kime verildiği belli değil. Ya da kime verildiği belli olsa bile çoğu zaman takipsizlik veriliyor. Davalardan da sonuç alındığını düşünmüyorum.
Beyaz kod çok gerekli bir şey. Çünkü kendini savunacağın başka herhangi bir prosedür de yok beyaz koddan başka. Yani hele sağlık sistemindeki bazı çarpıklıkların hastaya yansıması, hasta bir tek seni muhatap görüyor ve tüm öfkesini sana yöneltebiliyor. O yüzden çok istenmeyen olaylarla özellikle acil servislerde karşılaşabiliyor.
Kesinlikle gerekli. Hatta beyaz kodun daha caydırıcı olmasını da talep ediyorum. Hukuki malpraktislerin önüne de geçilmesi lazım. Bir doktor bir hata yaptığında karşılığını fazlasıyla alıyorsa beyaz kodlarında bir sosyal medya tepkisi, Twitter tepkisi olmadan gerekli prosedürlerin gerekli şekilde uygulanması gerektiğini düşünüyorum.
Dediğiniz gibi beyaz kodun doktorlar tarafından suistimal edildiğine, işte elle doktorların ya da hekimlerin, sağlık çalışanlarının elinde bir koz olarak kullanıldığına dair işte sosyal medyada, ne bileyim sosyal iletişim araçlarında, Twitter'da vesaire böyle gönderiler görüyoruz. Beyaz kod gerekli mi? Beyaz kod gerekli fakat beyaz kodun daha sistemli bir şekilde incelenmesi lazım. Yani beyaz kod verdiğimiz zaman bunun sonucunda ben mahkemelere gitmek durumunda kalıyorum. Evet, tabii mahkemelere gideceğim ama maalesef adalet sistemi uzun süreli işliyor. Yani mahkeme süreçleri çok uzun ve ben davalarımın hiçbirisine zamanında gidemedim. Çünkü benim buna gitmeye zamanım olmadı. Hep işte en son tutuklamayla getirileceksiniz yazısı geldiği zaman gittim ben. Beyaz kod gerekli fakat bu karar mekanizmasının ayrı bir sistem içerisinde, hukuk sisteminde işte ne bileyim beyaz kod davaları daha öne alınabilir. Bununla alakalı ayrı bir birim oluşturulabilir. Adalet Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı bir protokol imzalayabilir bununla alakalı. Bununla alakalı sadece sağlık hukukuna dair bakan bir birim oluşturulabilir Adalet Bakanlığı içerisinde. Bir hekim beyaz kod veriyorsa emin olun zorunda kalmıştır. Hiçbir hekim keyfinden beyaz kod vermek istemez. Çünkü siz beyaz kod verdiğiniz zaman bunun bir sürü, bir sürü evrak işi var, prosedürü var. Oradan geliyorlar işte sizin savunmanızı alıyorlar. Tekrar işte hastanenin biriminden geliyorlar işte karakoldan ifadeye geliyorlar işte ya da hakime ya da savcıya işte ifade vermeye gidiyorsunuz ve mahkemeye gitmek durumundasınız. İşlemler uzun sürdüğü için hiçbir hekim bununla uğraşmak istemiyor. Yani herkes Allah'ından bulsun modunda takılıyor.
Benim oğlum başına geldi, başkasının başına gelmesini istemem. Çok zor bir şey. Bilmiyorum, ben 6 çocukta bir tane okutabildim. Çok fakirlikle okuttum. Çok zorlandım. Onu da Allah keseme koymadı. Çok kendimi böyle insanlığı çok severdi. Çok yardımsever çocuktu. Vallahi benim oğlum başına geldi, başka hekimin, başka şeylerin başına gelmesini istemem. Benim oğlum hiç yere gitti. Başkaları da olmasın bu şeyden, sağlıkta bu işler kalksın isterim. Söylenecek yani söz bulunmuyor. Yani 6-7 sene oldu, unuttun mu? Hayır. Aynı gün aynı yaşıyorsun. Bilmiyorum yani yaşamak. Kendi yaşı küçüktü ama hayalleri çok büyüktü. Ben ne fotoğrafına bakabiliyorum, ne ben fotoğraflar ne basabiliyorum. Çok bana ağır geliyor. Orada kuru fotoğrafının asılmasını istemeyeyim. Canlı karşıma gelsin otursun istiyorum.